Merhabalar, ben Bengi Sonbahar, 9 Eylül Üniversitesi İklim Elçisiyim. Bugün sizlerle Profesör Doktor Görkem Akıncı ile birlikte sıfır atık, sürdürülebilir tarım hakkında konuştuğumuz röportaj serimizin devamında beraberiz. Peki hocam, atıktan enerjiye dönüşümde termal teknolojiye sahip tesislerin rolü nedir? Bu süreçler atık depolama alanlarıyla karşılaştırıldığında iklim değişikliği üzerindeki etkilerini nasıl değerlendirirsiniz?
Önce biraz esasında çöp depolama alanlarından, atık depolama alanlarından bahsetmek lazım. Atıkların karışık ya da ayrı ayrı depolandığı alanlardan bahsediyoruz. Dünya genelini ele alacak olursak, evet, Avrupa'da ve Türkiye'de ciddi bir oranda atık depolama alanları düzenli depolama alanı. Ama diğer alanlarda, dünyanın diğer kısımlarında bizim düzensiz depolama dediğimiz örneklere de çok fazla rastlıyoruz. Düzenli ve düzensiz depolama tabii işletim açısından ve altyapı açısından birbirinden çok farklı iki yapı. Ama düzen depolama dediğimizde ve buraya sadece biyoparçalanabilir atıkları yerleştirdiğimizi düşünecek olursak, burada bir anaerobik dekompozisyon gerçekleşiyor ve işte genellikle deponi gazı olarak bilinen ya da depolama gazı olarak bilinen metan ve karbondioksit gazı oradan ürün olarak çıkıyor. Aynı zamanda safsızlık olarak hidrojen sülfür gibi gazlar da burada oluşmakta. Atık depolama alanları milyon metreküplerce hacim ve çok çok büyük alanlar, hektarlarca alana yayılı tesislerdir. Ve düşünün ki bu alandan teknoloji bizim bu gazın %10 ila %80'ini toplamamıza müsaade ediyor. Şimdi bu çok geniş bir aralık. %80 ile %10 arasında çok büyük bir fark var. Ortalama aldığımızda iyi bir yaklaşımla %45'ini toplayabildiğimizi düşünecek olursak bu gazın ve buradan da işte gazın iyileştirilmesinden sonra içindeki safsızlıkların uzaklaştırılmasından sonra metanın yakılarak elektrik enerjisine dönüştürüldüğünü kabul edecek olursak, tamam güzel ama geri kalan %55 nerede? O büyük alandan atmosfere karbondioksit, metan ve hidrojen sülfür emisyonları olarak çıkıyor ve metan ve hidrojen sülfürün karbondioksite göre karbon ayak izi iklim değişikliği üzerindeki olumsuz etkileri onlarca kat fazla. Dolayısıyla her ne kadar Düzen depolama alanları birazcık daha iyi olsa da, hani ortalamanın daha üzerinde bir performansla gaz topluyor olsa da atmosfere gazın büyük ölçüde kaçtığı bu yadsınamaz bir gerçek. Dolayısıyla atıktan enerjiye dediğimiz alternatif termal teknolojiler şu ara çok daha ön plana çıkmış durumda. Bunlar yakma tesisleri, aerobik bir parçalanma, piroliz tesisleri anaerobik oksijensiz ortamda ve gazifikasyon tesisleri. Bunlar üzerinde ve bunların teknolojileri üzerinde çok fazla araştırma sürmekte şu anda. Yakma tesislerinde direkt olarak atığın işte karbonlu içeriğinin tutuşturularak, nemi uzaklaştırıldıktan sonra tabii tutuşturularak buradan bir enerji elde edilmesi hedeflenmekte. Bu enerji de elektrik enerjisine dönüştürülebilir. Fakat burada bu bir kere yakma tesisleri yüksek bir ilk yatırım maliyetine sahip. Yüksek ilk yatırım maliyetine sahip, işletme maliyetinin düşük olması lazım. Acaba çöpümüzün özellikleri o düşük ilk yatırım maliyeti için uygun mu? İkinci bir husus da yakma tesislerinin aslında en yüksek işletme maliyeti ve ilk yatırım maliyetinde en yüksek paya sahip olan kısmı baca gazı arıtım aşamalarıdır. Toplam maliyetin yaklaşık 4'te 3'ü gibi bir kısım. İlk yatırımda da işletmede de baca gazı arıtımıyla ilgili oluyor maalesef. Ve nihayetinde %100 efektif bir baca gazı arıtım sistemi de mevcut olmadığı için bir miktar atmosfere kaçmak, gaz kaçması söz konusu. Ama tabii ki çöp depolama alanlarına göre daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Eğer atığımızın özelliği de uygunsa elbette. Piroliz teknolojisinden bahsedecek olursak, pirolizde de 3 farklı ürün elde ediyoruz. Bir gaz ürünümüz var, bir sıvı ürünümüz var, bir de katı ürünümüz var. Katı ürün biochar. Özellikle de biyokütleden bir piroliz yapıyorsanız son ürününüz biochar. Belki onun üzerinde ayrıca dururuz ve çok değerli bir son ürün. Ama mesela araba lastiklerinden yaptığınız zaman karbon black elde etmiş oluyorsunuz ve o da bir başka ürün aslına bakacak olursanız. Sıvı ürün distilasyonla hafif ve ağır fraksiyonlarına ayrılarak gene enerji üretiminde yakıt olarak, bir alternatif yakıt olarak kullanılabilecek bir materyal. O çok değerli. Ve gaz ürün de esasında piroliz sisteminin istenilen sıcaklığa getirilmesinde kullanılıyor genellikle.
Dolayısıyla piroliz çok şey bir sistem, çok uygulanmamakla beraber sürdürülebilirlik anlamında çok akla yatkın bir sistem. Onun haricinde bir de gazlaştırma sistemleri var ve gazlaştırma sistemlerinde gaz ürün daha fazla zengin olsun gibi bir amaç hedeflenmiş durumda. Orada işte sıvı ürün ve katı ürün nispeten gaz ürüne göre daha arka planda kalmış durumda. Ve bu gazların bileşimleri pirolizde de gazifikasyonda da sistemi işlettiğiniz işletme özelliklerine göre de değişebilmekte ve çok araştırmaya açık konular bunlar ve geleceğin termal teknolojileri daha da gelişeceklerdir diye söyleyebilirim. Burada tabii yakma tesisine göre piroliz ve gazifikasyon emisyonlar açısından çok daha düşük. Bu şekilde bilgisini vermiş olayım termal teknolojiler anlamında.
Dediğiniz gibi hem atık içinde hem proses içinde geliştirilmesi gereken noktalar mevcut ama günün birinde bunların daha iyi noktalara geleceğine inanıyorum. Hem sıfır atık konusunda değinmiştiniz hem de piroliz konusunda değindiniz. Ben de hem organik atıklarla alakalı daha spesifik bir soru sorayım.
Hı hı.
Kompost ve biochar nedir? Bu malzemelerin çevresel sürdürülebilirlik ve iklim değişikliğindeki rolü nedir hocam?
Evet. Evet. Biraz önce dediğiniz gibi bahsetmiştim. Biz şimdi 9 Eylül Üniversitesi'nde 16 ton biyoparçalanabilir atıktan kompost ürettik. Depolama alanlarına gitmesine müsaade etmedik. Ya yıllık 310 tonu aşan miktarda da geri dönüşümlü atığı zaten kazanıyoruz ve tekrar piyasaya girerek ham madde olarak kullanılmasına katkı sağlıyoruz. Toprağın canlı bir toprak olmasını sağlayan şey aslında organik madde içeriği ve organik maddenin de temel yapı taşları bildiğiniz üzere karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor gibi. Toprakta bir ekosistem var, bir canlı hayat var. Bakteriler, solucanlar, nematotlar, işte küfler, mantarlar toprağın içerisinde bunlar yaşamakta. Ve topraktaki organik maddeyi, özellikle tarımsal alanlar için önemli bu. Topraktaki organik maddeyi dönüştürerek bitki tarafından alınabilir hale getirmekteler. Böylelikle de verimli bir tarım gerçekleşmekte. Fakat dünyadaki tüm dünya topraklarında organik madde miktarı giderek düşmekte. Çünkü bu dönüşüm organik maddenin parçalanması anlamına gelmekte. Ve Türkiye'de organik toprakları organik maddece fakirleşen ülkeler arasında bizim bunu tolere etmemiz gerekiyor.
Tolere etmeliyiz ki topraktaki bu ekosistem ve bu canlılar da kendileri için uygun bir ortamda hayatlarını sürdürmeye devam edebilsinler. Çünkü bu canlılar topraktan çekildiğinde artık orası çölleşmiş anlamına geliyor bizim için. Kompost ve biochar bize bu topraktaki ekosistemi öncelikle çok büyük ölçüde destekleyen materyaller olarak ortaya çıkmakta. Kompost hayvansal gübre ve bitkisel atıklardan, biyoparçalanabilir, işte evsel atıklardan veya yemekhane atıklarından üretilebilir. Toprak iyileştirici bir materyal. %30'un üzerinde, %40'ın üzerinde organik maddeye sahip olması iyi olarak değerlendirilir, nitelikli olarak değerlendirilir. Ve kompost toprağa verildiği zaman toprak organik maddesini büyük ölçüde destekler. Ve her sene verilmesine gerek yoktur. 2-2,5 yılda bir verilebilir. İşte %5 gibi kütlece toprak ortamına verilebilir. Şimdi toprak aslında dünyadaki en önemli karbon yutaklarından bir tanesi. Yani karbon topraktaki organik madde karbonu da bağlamış oluyor ve iklim değişikliğini de esasında bir şekilde kontrol etmiş oluyor. Şimdi organik maddenin topraktan uzaklaşması, yani parçalanması bir yandan da karbondioksit emisyonlarının da artmasına sebebiyet veriyor. Kompostu toprağa vererek hem toprakta karbon bağlamış oluyoruz ki karbon sequestration dediğimiz bu terminoloji çok büyük bir araştırma, bilimsel araştırma alanıdır aynı anda. Karbon bağlamış oluyoruz ve hem orada atmosferik karbon seviyelerinin düşmesine destek veriyoruz. Bir yandan da oradaki canlı hayatı desteklemiş oluyoruz. Artı toprağın sürülme derinliğini arttıran, toprağın su tutma kapasitesini arttıran, bitkinin kök derinliğini, yayılma derinliğini destekleyen bir materyal kompost. Bu bakımdan çok iyi. Biochar da yeni karbonca zengin materyallerden, atıklardan piroliz yoluyla elde ediliyor ve komposttan daha düşük bir oranda, %1, %2 gibi bir oranda toprağa ilave edilmesi yeterli ve karbon içeriği %75'lerde biochar'ın. Bu da toprakta çok küçük bir kütleyle çok yüksek miktarda karbon bağlayabilmemize ve iklim değişikliğiyle mücadele etmemize destek veriyor elbette. Ve aynı zamanda biochar yüzey alanı, boşluklu yapısı sebebiyle yüzey alanı çok geniş bir materyal olduğu için topraktaki mikroorganizmaların da üzerine absorbe olarak çok iyi bir şekilde gelişmelerine imkan veren bir adeta ev görevi görmekte. Bu yönleriyle biochar ve kompost toprak organik maddesini destekleyen, çölleşmeye karşı bizim mücadelemize destek veren değerli materyaller olarak ortaya çıkıyor.
Anlattığınız gibi her ikisi de birbirinden kıymetli.
Evet.
Umarım kullanımları da daha da artar, bilinçlendirme de daha fazla yapılır.
Evet, inşallah.
Peki hocam, Yeşil Mutabakat'ta da yer alan COP28'de de imzalanan konulardan biri olan sürdürülebilir tarım hakkında biraz konuşsak. Sürdürülebilir tarım nedir? Sürdürülebilir tarım uygulamaları toprak kirliliğiyle mücadelede ve güvenilir gıda üretiminde nasıl yardımcı oluyor bize?
Şimdi Avrupa Birliği projelerini biz çok yakından takip ediyoruz ve Farm to Fork, yani çiftlikten çatala hedefli çağrıları incelediğimizde sürdürülebilir tarımı ve toprak sağlığını çok destekleyici ve gelişmesini sağlayıcı proje çağrılarına çıktıklarını görüyoruz. Sürdürülebilir tarım, topraktaki organik maddeyi tahrip etmeden, yani çok fazla yitirmeden, ürün yetiştirme sırasında agresif malzemeler, maddeler kullanmaksızın gerçekleştirilen tarım diyebiliriz. Şimdi ticari pestisitler ve ticari gübreler, yani kimyevi gübreler sezonluk olarak ancak çiftçinin işine yarayabiliyor. Yani evet, bir zararlı dadandı bitkimize, pestisit ya da işte bu herbisit neyse bununla mücadele edilmekte, fakat bunun bir kalıntısı var. Ve bitki üzerindeki ve topraktaki kalıntısını bir kenara koyacak olursak bu malzeme endüstriyel anlamda üretilirken daha çok büyük bir çevresel ayak izi var. Dolayısıyla bu çevresel ayak izini küçültebilmek için bu pestisit yerine doğal tabanlı zirai mücadele ilaçları, materyalleri geliştirmek ve mücadele bu şekilde gerçekleştirerek tarımı yapmak, sürdürmek tercih edilmeli. Veya işte kompoze gübreler, TSP, DSP gibi gene ticari gübreler, bir sezonluk sadece çiftçinin işini görecek gübreler yerine işte kompost gibi, biochar gibi topraktaki canlılığı ve tarımı kolaylaştırıcı, canlılığı destekleyip tarımı kolaylaştırıcı doğal tabanlı, üretimi esnasındaki çevresel ayak izi küçük olan malzemelerin tarımda kullanılması. Onun haricinde sürdürülebilir tarım bize şunu da soruyor. Siz toprağınızı dışarıdan gelen kirleticilere karşı koruyabiliyor musunuz? Toprağı kirleticilerin ve ulaşması önemli bir şey. Çünkü toprağın üzerinde yetişen ürünler de toprağa ulaşan kirleticiler sebebiyle kirlenmesi yani söz konusu. Bazı kirleticiler biliyoruz ki gerçekten topraktan direkt olarak üzerine yetişen ürüne geçebilir. Bu direkt olarak insanların tükettiği bir ürün olabilir veya yem olarak hayvanların tükettiği bir ürün olabilir. Ama bir şekilde bu kirleticinin gıda zincirine girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bize der ki toprağınızı kontrol edin. Bunun içerisindeki kirlilik seviyelerini var mı yok mu önce onu belirleyin. Varsa giderin veya bu topraklarda içinde kirletici barındıran topraklarda tarım yapmayın. Kirleticilerin toprağınıza girmesini engellemek için sulama suyunuzu kontrol edin. Sulama suyunuzun kalitesini iyileştirin veya sulamada kullanılan suların ve diğer tüm suların elbette ki kirlenmesinin önüne geçin. Mesela çok gördüğümüz bir şey toprak organik maddesinin hızla tahrip olmasının sebeplerinden bir tanesi işte tarımda endüstrileşmeyle beraber sürekli olarak bir senede 3 sezon, 4 sezon bazen üst üste tarlada ekim yapılması. Ve aynı türde organik maddeyi çok fazla tüketen türde ürünlerin ekilmesi mevzu bahis olabiliyor. Bunun yerine bazı tür bitkiler var. Köklerinde mesela atmosferdeki azotu fikse edebiliyorlar ve bu da toprak için bir destek materyali anlamına geliyor, bir destek anlamına geliyor. Rotasyonlu ekim, birlikte ekim gibi yöntemlerin önerilmesi, kullanılması gene sürdürülebilir tarımın içerisinde.
Değindiğiniz gibi sürdürülebilir tarım hem toprak kalitesi hem su kalitesi için, suyun kullanımı için ve güvenilir gıda için çok önemli bir konu. Peki hocam, başka bir son soruma artık geldiğimde iklim değişikliğiyle mücadelede sizce gençlerin rolü nedir?
Evet, ben gençlerin dikkatli olduğunu düşünüyorum ve seçici olduğunu düşünüyorum. Bence seçicilik güzel bir şey. Yani ne ürün kullanıyorsunuz, nasıl bir ürün kullanıyorsunuz? Kriterlerinizin arasında bunun çevre ayak izi var mı? Artık izlenebilirlik diye sürdürülebilirlikten hemen sonra ve çok daha baskın bir şekilde izlenebilirlik diye bir kriterimiz var. Artık bilin ki her ürünün arkasında o ürünün izlenebildiği bir hikaye, bir barkod şeklinde yer alacaktır.
Ben bunu hep deri çanta örneğiyle aslında anlatıyorum. Yani sizin çantanız, evet deri bir çanta kullanabilirsiniz. Ama o deri çantayı derisinin alındığı inek hangi koşullarda yaşadı? O nasıl bir merada otladı? Bu yani toprak kalitesinden başlayarak ineğin yediği yemlere, arkasından bu ineğin işte derisi kesildikten sonra derisinin alındığı koşulların ne kadar hayvan haklarını desteklediğine ve arkasından da işte endüstriyel olarak çantanın üretildiği prosesin ne kadar çevreci olduğu ve arkasından da dağıtım zincirinde ne kadar emisyon ürettiğine kadar izleyebileceğimiz kocaman bir süreç. Her ürün için bu hikaye oluşacak. Ve gerçekten çok ciddi çalışmalar da var. Birçok ürün de benim gördüğüm kadarıyla ufak tefek izlenebilirlik hikayelerini ürünlerinin barkodlarını ilave etmeye başladılar. Ben dikkat ve seçicilik anlamında gençlerin iklim değişikliğine büyük katkıları olacağını düşünüyorum. Çünkü o etiketleri okuyacaklar ve seçimlerini o etiketlere göre yapacaklardır. Böylelikle tüketim alışkanlıklarında majör bir değişiklik olacak ve bu da elbette ki iklim değişikliğinin yavaşlamasına yardımcı olacak.
Sorularım bu kadardı. Cevapladığınız için ve burada olduğunuz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için.
Benim için de öyleydi. Bugün sizlerle birlikte sıfır atık, atıkların geri dönüştürülmesi, sürdürülebilir tarım hakkında Sayın Profesör Doktor Görkem Akıncı ile konuştuk. Umarım sizler için de verimli olmuştur. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.